Herkese selamünaleyküm, merhabalar arkadaşlar. Bugün sıralı moddayım ve solo girdim. Videoya beğeni atar, kanala abone olur, bir de yorum bırakırsanız sevinirim arkadaşlar. Biliyorsunuz fazla beğeni geldiği zaman her gün video atıyorum. Karşıda Atlas, Lapu, Ixia, Leomord ve Lilia olaraktan seçimlerini yaptılar. Gayet güzel seçimler. Bizim pikler de güzel arkadaşlar. Şöyle bir buff'ımıza gidelim bakalım. Blue buff'ımızdan başlayalım.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bu kostümüne girdim. Bu kostümü de unutmayalım dedim. Sevenleri bayağı var. Ben de seviyorum halat efektlerini.
Minyonlar doldu.
Birazcık değişiklik olsun dedim. Bayağıdır arkadaşlar iki kostüm arasında dönüyorum. Tarla kuşu ve inim olaraktan. Neyse bakalım. Acaba nereden başlayacak? Bunu alıp hemen gideceğim. Karşı ormana birazcık atak yaparız arkadaşlar. <clears throat> Hasara dayalı oynayacağım bu el. Bayağı full hasar çıkacağım. Bir tek ölümsüzlük çıkmayı düşünüyorum. Bir gelelim bakalım kardeşim. Hmm, red'den başlamışlar. Şöyle şöyle biraz daha yok. Tamam, kesecektim ama yani kesebilecek bir enerji güç kalmadı arkadaşlar. Gidelim blue buff'larını basacağım hemen. Red'ime gitmeyeceğim. Dursun red'im birazcık bakayım. Belki çalarız. Şuradan şöyle bir yaklaşalım fazla enerji harcamadan. Yo yo, blue'larını basacağım. Oba, çaldım lan. <laughs> Dur, kesemeyiz. Tamam, çıktılar, çık. Dur, satmış olmayalım adamı. Şöyle görüş verelim, korksunlar. Tamam, güzel. Görüş vermesek tankı kesecekler. Bunu da alalım. Bayağı bir artıya geçtik arkadaşlar buff'larını çalarak bu arada. Hemen buradan da bir A D C'lerine uğrayalım arkadaşlar. Hop, neredesin lan? Kaçma kaçma, acımayacak, gel buraya. <laughs> Bak. Tamam, güzel. Ben de kalacaktı ama bak yine de öleceksin diyecektim. Gord da kaldı. Sıkıntı yok bakalım. İlk kanı vermiş olduk. A D C düşmeseydi iyiydi ama o da kendi sorunu. Adamla takasa girdi. Solo kill verdi. Bakalım şuradan ormanlarımı hazırladığın için sağ ol kardeşim. Alt tarafta yoğunluk var. Karşı tarafın buff'ı üstümde olduğu için rahatlıkla gank atabilirim. Üstümde olmasaydı evet, gördüğünüz gibi buff'ım bitti arkadaşlar. Kendi buff'ım yani. Geleceğim. Geleceğim. Biraz geç kesiyor orman ama oyun başı. Şuradan şöyle bir uçalım. Saldır kardeşim, saldır. Birisini keseriz, saldır. Tamam. Hmm, şöyle denesem. Şu pençeyi alsan lan, <laughs> görünmez oldu adam. <laughs> Ama havada pençe atmaya çalıştım. Adam şeye gitti ya. Çimlere. Neyse, bir sıfır bir. Asistimizi de aldık. üç bir takımı öne geçirdik. A D C'lerin düştüğü çok iyi oldu ama arkadaşlar. Bizim A D C'ye karşılık onların A D C'lerini düşürmesek çok fazla kasar. Turtle alabiliriz, evet. Yeni güncellemelerde Turtle biliyorsunuz ki önemini fazla arttırıldı arkadaşlar. Bayağı bir X P falan veriyor. O yüzden Turtle savaşları çetin geçecek artık. Hadi lan. Allah Allah, yakma vermedi. Dur bakalım, pençem var. Go, o, onun canı azmış lan Lapu'nun. Şöyle keseyim, geri geleyim kardeşim. Tamam. Çalamaz, çalamaz. Sıkıntı yok. Şöyle alalım. Tamam, bir base'imizi atacağım. Bozayım. Bekle bakayım.
Güzel. Kill almış oldum. Bunu da keseriz. Ha, çık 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 çık. Of, ölüyorduk lan. Bekle, şu taraftan kaçalım. Şurada bir kayma var çünkü bunu almazsak yetişir arkadaşlar. Hadi bay bay kardeşim. Güzel bir şekilde kendimizi korumuş olduk.
Seni görmedim. Sadece uçan
Yalnız kill de bayağı bir öne geçtim arkadaşlar. yedi denizde tamamlamış oldum bu yüzden. Zırt delme çıkacağım.
Sanırım fazla ileri git.
Sonra bir avcı darbesi ve ondan sonra ölümsüzlük çıkarız. Tabi duruma göre değişir, bakarız. Alt taraftan A D C'ye gideceğim yine. Bunlar sürekli birbirlerine vuruyorlar ama düşen bizim, evet, söylemeye gerek yok. Düşen bizim Beatrix oluyor arkadaşlar. Ölünce gelme diyor. Evet, mal bir birey çıktı arkadaşlar. Bayağı bir mal bir birey çıktı.
Sanırım fazla ileri git.
Vay mal birey vay. Sana kim nasıl yetişsin yani? Işınlanalım mı? Buna da yalnız şaka maka iyi vurdum ha.
Edildiğini
Evet, Beatrix beyinsiz bir birey olaraktan konuşmalarına devam ediyor arkadaşlar. Gidelim blue buff'ımızı alalım. Geleceğim kardeşim, geleceğim. Görüyorum şu Lilia'nın canı az mesela. Kaçtı. Şöyle denesem <laughs> abi yine yetmedi hasar. Neyse, sıkıntı yok. Hemen kendimizi yenileyelim, gelelim. Beatrix yine öldü yalnız.
Siz serseriler gölgemi
Abi birisinin yani yazı biçiminden, söylediği sözlerden beyinsiz bir birey olduğunu anlarsanız.
gözünleri
Benle oyun olmaz kardeşim, bunu bil. Benle oyun olmaz. O oyunlar bana sökmez. Öleceksin yani, bir kaçarın yok. Şöyle seni keselim artık. Uğraştıracağın anlaşıldı. Yani bizim Beatrix biraz beyinli birey olsa onlara da sen cesaret edemezsin de. <clears throat> Keseriz onu bak bu arada. Birazcık nerede? Ah be. Abi burada değilmiş. Tamam, gitti. Gitti, yapacak bir şey yok. Alt tarafa gidelim tekrardan. Altta çünkü biliyorsunuz ki A D C'siz bozma. Güzel.
senin yanında savaşacağım.
Turtle savaşı mı yapacaksınız? Ne? Turtle savaşı yapmadılar. Şunu alalım. Koridor kazanmam lazım benim arkadaşlar bol bol. Çünkü bir koridor olarak eksiyiz. Tamam, Turtle alabiliriz.
Bazı kuşlar asla kafese konulmaz.
Bence de safı kalması lazım bu A D C'nin. Abi bizim yani bilemedim ya. Çaldı çocuk. Güzel bir şekilde çaldı yani. Bu çalmaya yapacak bir şey yok arkadaşlar. Aynı anda attık, aldı, adam da kaldı. Çünkü vurduğu skill ile arkadaşlar bayağı bir hasar vurdu yani Turtle'a. O yüzden güzel bir şekilde alabildi.
Şimdi şu Lilia'yı bir keselim arkadaşlar. Kesemediydik az önce. Şöyle yapalım, seni bir hemen yollayalım. Ulti bile açmasına fırsat kalmadı. İyi oldu, öldü. Ver avcı darbesini. Tekleyeceğim. Herkes tekleyeyim ki arkadaşlar takım rahat rahat koridor kazansın.
Dikiş işi mi? Hah, hiç benlik değil.
Kule oynayacağım dediğim gibi. Yani şu midi açarsam bir şeyler değişebilir de geldi maalesef ya. Tüh.
Beni görmedin.
Dalacaklar, biz de dalalım.
Bir kuşum ben.
İyi, keseriz onu. Güzel, tamam, tertemiz çık. Tekrardan A D C koridoruna gideceğim arkadaşlar.
Ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Bekle bakayım. Abi sen nasıl bir malsın ya? Allah Allah. Sen nasıl bir mal bir bireymişsin ya. Tamama basıyor bir de mal ya. Aptal ya. Aptal sürüsü, yemin ediyorum bak. Artık kızıyorum yani. Kardeşim sözümü esirgemem. Ben size söyleyeyim yani. Sağ ol kankacım diyor. Yürü lan. Yani vasıfsız nerede bize geliyor. Bir ara böyle yine beyinsiz bir bireye beyinsiz bir birey olduğundan bahsederken yoruma yazıyorsunuz. Bence bu şekil deme takipçim falan çıkar diye. Vallahi bu beni mesela takip ediyorsa defolsun gitsin arkadaşlar. Beyinsiz bireylere gerçekten şu oyunda tahammülüm kalmadı yani. Yani elli maç atsam ellisinde de yüz elli tane beyinsiz birey görüyorum. Kardeşim ben bunun nesine bu kadar kızdım? Yazı biçimine. Ben ölünce gel. Lan oğlum biz orman kesmeyelim mi? Red almayalım mı? Seni gibi beyinsize göre nasıl oynayacağız? Şunu ben bir daha keseyim de durumlar eşitlensin. <laughs> Güzel. Bayağı hasar vurdum yalnız. Çekil lan beyinsiz birey. Yüksün yani ya. Yükten başka bir şey değilsin. Güzel. Orayı kazandılar. Şöyle bir turtle'a saldıralım arkadaşlar.
Ben buradayım.
Kes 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 bunu kes. Midi açamadık. Altı açtık. Üstü açtık. Onlar da üstten açtılar. Kule olarak bir kule öndeyiz. Saldır ona bakayım. Oo kaçtı. Tamam, sıkıntı yok. Bunu yapacağı belliydi. Şuradan bir yerden önünü keserim. Oradan mı? Sal kendini artık. Şükür. Abi bahsetmek istemiyorum. Bahsetmeyeyim diyorum da beyinsiz biri yine öldü. Dur bakayım, geliyorum. Omid'i düşürmemiz lazım. Şöyle yapalım ve bunu güzel bir şekilde parçalayalım. Takım düşüyor. Elden umut gidiyor arkadaşlar. Düşmemesi gereken kişiler de düşmeye başladı. Hadi A D C beyinsiz olduğunu anladık ama takım düşünce biraz daha zorlanacak.
Bayağı bir hasar vuruyorum yalnız. Şöyle, şöyle ve hoba. <laughs> Şu bölümümüzü bir alalım bakalım. Abi az önce de bir el attım, tamam mı? Xborg orman aldım. Bak yemin ediyorum sarı alan olmadı takımda. Hepsi gümüş ve bronz aldı. Ben yine M V P oldum, yenildim.
Ve süzül.
E ondan sonra zaten sinirli girdim bu ele. Bir tane daha beyinsiz birey gördüğüm zaman sövesim geliyor yani. O sövdüm farz etsin şu Beatrix kendine şu anda. Umarım izlersin.
Siz bir saldırıya ne der?
Şu ormanlara hızlı hızlı dönelim de bari gold'umuz önde olsun. Gold'umuz önde olduğu zaman en azından biz tek yemeyiz. Bak bu beni yalnız görüyor şu anda.
Adım at. Ve süzül.
Ama hop lan çok az canı. Hadi lan öl lan. Heh, güzel. Şuradan çıkayım. Çıktık lan vallahi. Çok güzel bir şekilde arkadaşlar.
Dikiş işi mi?
Av ettik kendimize A D C'yi.
Hiç benlik değil.
Orada ölürsünüz yalnız. Benim olmamam sizin için baya kötü durum. Gord Allah Allah. Zaten milyon tane laf yedim Gord seçtin diye takımdan. Bari ölme de onurunu kurtar.
İleri.
Hadi be. Tamam, zorlamayacağım. Zorlamayacağım. Kule iteceğim.
Abim ve ben ailenin saldırı omuzlayacağız.
Üst kule gitmese bari. Buraya A D C'leri gelseydi keşke iyi olurdu ama şöyle seni bir keselim kardeşim. Lan hayır. <laughs> Kaçtım mı? Kaçtım. Kovala beni öbür çime doğru. Aa, kovalamadı lan.
Kuleniz yıkıldı.
Kesemem zaten diye umudunu kaybetti vatandaş.
Kuleniz saldırı altında.
Hasarları çıkmaya devam arkadaşlar. Ya dediğim gibi sadece ölümsüzlük yeter şimdilik bana.
Yakalayamazsınız. Benim. Ben buradayım.
O kadar da kritik maç olmasına rağmen savunma çıkmak istemiyorum Fanny'e artık.
Nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Fanny de başlı başına savunma çıkmayı sevmiyorum. Bir tane ölümsüzlük yeter.
Bazı
Midi açamıyoruz arkadaşlar. Midi açılması gerekiyor ama şunu keseceğim. Yoksa alt gidecek yani. Kule de tutmam lazım. Güzel. Güzel güzel güzel. Lapıyı düşürürsünüz umarım orada. Ben de midi açmaya gideceğim artık. Ama Lapu'yu kaçırdılar ya. Dur bakayım. Lapu'ya bir uçalım.
Sanırım fazla ileri gittim.
Nereye kaçacaksın hadi. Güzel. Tamam. Tertemiz. Bu ulti atabilir. Kim var lan senin arkanda? Niye ulti attın? Ha, Leomord var ama boş bir ultiydi yine de be. Ama Gord'u düşürdüler. O da yeter onlara.
Sanırım fazla ileri gittim.
yirmi bire on sekiz ama on beşi bende olduğu için yirmi bire on sekiz arkadaşlar. Takım ezilen bir takıma denk geldim. E şimdi kimseyi kötülemek istemiyorum da. Şu beyinsiz birey benim moralimi bozdu ya. Dur bakayım. Ah, beyinsiz birey yine öldü aptal. Kaçırmamam lazım A D C'yi.
Ben bu
Hadi bakayım, öleceksin öleceksin. Boşuna zorlama kendini. <laughs> Abi takıma bir bakıyorum şu an herkes yine ölmüş. Oho, ben nasıl neyiniz taşım ki sizin ya.
yakın dövüş
Abi Kufra benim için aldı Kufra sağ olsun da.
Şu an Lord'a dalsalar Lord'u çalarlardı muhtemelen. Leomord da güzel çalan bir hero.
Ulaşamayacağın bir yer var.
Ne istiyorsun diyor ya Rabbim ya. Senin beyninin olmasını istiyoruz A D C. Keşke bir gram beynin olsaydı. O da yeterdi bize.
Adım at, tutun ve süzül.
Gerek yok diyor. <laughs> Beyinsiz birey.
Seni yakaladım.
Oo, hasar vuramadık lan. Gerek yok diyor. Adamın bir, hiçbir hayatta vasfı yok ki.
Fazla ileri git.
Hiçbir işe yaramamış bu zamana kadar dünyada. Güzel. Yani oyunda ne işe yarasın? Oyunla ne alaka demeyin. Böyle beyinsizler gerçek hayatta da bir şeye sap olamıyor arkadaşlar.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında. Ulaşamayacağın bir yer var mı?
Yani beyni yok ki. Psikolojik problemleri var. Ailesi komple böyle bunun muhtemelen. Oho, öleceğiz.
Gözün nerelerde senin?
O Lord'u artık verdik. Yapacak bir şey yok. Lord'u verdik.
Lord'u katletti.
<clears throat> Şunlara bir daha bir saldırayım bakayım. Yok abi, adam hasar yemiyor. Umutsuzluk ne oldu benim? Çıkalım umutsuzluğu. Lapu gel bakayım. Oo, bu da var yanında. Ah be, çok güzel ışından attın da. Teh abi, buradan vallahi keserdim ikisini de. Niye böyle oldu anlamadım artık. Yani tek başına mücadelede böyle oluyormuş. Lord varken böyle bir saçma bir T F yaptığınız için size de aferin.
Saldırı altında.
Neyse, Lord'u savunduk. Bir tur daha şansımız var da. Bunlarla zor. Kule tut, kule, kule.
Ee, dikiş işi mi?
Şurayı tutacağım ya. Saldıracaktım da minyonların geldiğini gördüm. Lapı düştü.
Siz serseriler gölgemi bile yakaladı.
Şöyle bir saldıralım. Ben ona yakmayı verdim muhtemelen. Öldü, güzel. Ee, şu yeni amblem sisteminde üç kere arda arda bilmem bir şey var ya arkadaşlar, yakma. Onu öldü bu arada. Pençe falan atmadım yani.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Lane itiyiz. Lane itmeye devam. Koridorlarımız rahat olsun ki gelecek T F'lerde bizimkiler öldüğü zaman oyun hızlı bir şekilde bitmesin diye uğraşıyorum şu an.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Yeterince görüş verdim buradan ama Lapu geldi. Tamam, sıkıntı yok. Gelmen... Ha, Lapu diyorum lan. Lapu değilmiş. Leomord'muş.
Sadece uçan minik bir Kuşum ben.
Ya bazen hero isimleri çok oynamadığım için başka hero'ları karıştırıyorum. Çünkü başka hero'ları çok fazla oynamıyorum. Fanny banlandığı zaman alıyorum ama öyle arkadaşlar Leomord Memort oynadığım bir hero da değil mesela.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Badang oynamıyorum. Değil mi? Çoğu hero'yu oynamıyorum ya. Fanny kanal olduğumuz için arkadaşlar şöyle bir gireyim de şu hero'yu oynayayım. Canım çekti falan olayı yok bende yani. Ha, oynayamıyor muyum? Aldığım zaman oynuyorum. Denk gelmişliğimiz olmuştur çoğu kişiyle Fanny almadığım ama
Yakın dövüşünce elini çekmesen iyi olur.
çok zevk vermiyor öyle diyeyim. Arkadaşlar adam alt kuleyi açmaya gidiyor bak.
Sanırım fazla ileri git.
Buradan geçti o da.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Oradaki T F'den iki kişiyi düşürsek gelecek Lord'u alırız mesela. Ama bizimkileri düşecek muhtemelen.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Şunu bir düşürelim. Kardeşim kendine iyi bak. Atlas burada bir yerde arkadaşlar. Burada değil. Şurada mısın lan? Neyse midin çiminde muhtemelen base attı ya. Lord'u beyinsiz bireyle alabileceğimizi zannetmiyorum. Beyinsiz bireyimiz var.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Çık beyinsiz bireyi. Çık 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 sen.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Xia burada. Olmadı çık. Vallahi yakalansaydım ölüyordum şaka maka. <laughs> Beyinsiz bireyimiz öldü. Bak Heros'un adı da benziyor. Beatrix Beyinsiz Birey. <laughs> Beyinsiz Birey. <laughs> Abi sen de bak yemin ediyorum sende var ya beyin varsa yani bak vallahi billahi ben adam değilim.
Elbise giymesen iyi olur.
Sende gram beyin yok bak. Allah çarpsın bunda beyin yok arkadaşlar. Varsa da yani böyle çalışma sistemleri falan bir arızalı yani. Kablo geliş geçişlerinde bir muhtemelen lehimde bir sıkıntı var.
Benlik değil.
Lehimde sıkıntı olduğu zaman komple beyinsizlikle baş başa kalıyor.
Gelecek seni yakaladım.
Saldırabiliriz oraya. Benim gözüm buradaydı zaten. Güzel. Atlas'ta hiç gözümü Atlas'a hiç bakmadım yani. Neyse iki kişi öldürdük en azından. Ee, iki kişi de ölü verdik. Ya ben niye tek başıma oynamak zorundayım ya? Birini bir koridorda bir şey yapsın ya. Allah Allah. Ne mid ne X P ne A D C zaten beyinsiz birey. Lan burada. Heh gitti. Ya bir koridorda oynamıyor ki oğlum.
Seni yakaladım. Sanırım fazla ileri gittim.
Geldiler çık. Tek alat. Hmm, hmm.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
E, Leomord kule tutmaya gitmedi. Muhtemelen buraya geliyor. Aha, gördün mü?
Ne dersin?
Yani olacağı bu. Tek başıma ben de arkadaşlar yirmi bir kill almışım. altı tane asist yapmışım. Yani yirmi yedi kill'de elim var. otuz bir kill'in yirmi yedisinde elim var. dördünde elim yok. Dakika olmuş yirmi.
Düşman seri katile bağladı.
Ben nasıl taşıyayım bu salak A D C'yi? iki dokuz. Şu an sövüyorum. İçimden sövdüğüm için susuyorum. Gerçekten bak yani. Tüm böyle sövüyorum yani. Bildiğiniz sövmenin anlamı ne? Küfür etme. Normal küfür falan etmiyorum yani. Sövüyorum.
Üst kuleniz saldırı altında.
Arkadaşlar, e, böyle A D C falan geldiği zaman bana siz de yorumlarda sövüyorsunuz ama büyük küfürleri YouTube otomatik olarak kaldırıyor. Bilginiz olsun. Siz de dilediğinizi yazın ama büyük küfürleri şifreli gibi yazın ki böyle kalkmasın. Okur bu beyinsiz birey. Yani içinizden gelen bir şey varsa yazın. Yorumlarınızı kaldırmayacağım, kızmayacağım ama büyük böyle çok açık küfürler kendi kendine kalkıyor, haberiniz olsun. Beyinsiz bireyin şunu belirtelim. Oyunun yapımcıları da bilsin. Siz birey. Hı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Ne vurduk ne aldık onları da size göstereyim ama bıktım bunlardan gerçekten ya. yüz yirmi yedi K hasar vurmuşuz. Gayet fazla hasar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.